Ramazan,
Hı.
çok bahtlı adamsın ha.
Ne lan?
Adam ölmeden önce tarlalarını aldın. Yoksa onlar da uçup gideceğiydi elinden.
Sen nasıl bir insansın kabak ya? Bazen sözünü lafını hiç bilmeden öyle konuşuyorsun ha. Adamın daha orada toprağı kurumamış, kalkmış bana mal mülk davası yapıyorsun ya. Allah Allah!
Üzüldün mü?
Ya üzüldük tabii kardeşim ya. Yani en nihayetinde dayım, anamın ağası. Ne yapacaktım kabak? Deblek çaldırıp oynayacak mıydım adam öldü diye? Allah Allah! Kim vurdu lan kabak?
Son zamanlarda beye az kızmadıydım. Güllü geldi diye bana bakmaz olduydu. Ne yatağına alıyordu, ne hamama sokuyordu.
De git kız. Densiz densiz konuşup da asabımı bozma. Ayıptır be.
Ciğerim yanıyor bacım. Ayıp mayıp dinlemem ben bundan gayrı. Hiçbir şey umurumda değil. Ay, ay. Suratıma bakmaz oldu diye az beddua etmediydim. Ama şimdi hayatta olaydı da. Esip gürleyeydi, isterse döveydi. Yeter ki hayatta olaydı. Tek şöyle kanlı canlı karşımda dikileydi.
Muzaffer, çocuğumuz olursa adını ne koyalım? Erkek olursa babanın ismini koyarız. Kız olursa annemin, tamam mı?
Tamam. Geçmişi unutacağım. Artık yeni bir sayfa açacağız. Sen, ben ve çocuğumuz.
Geçmişte hiçbir şey beni böylesine hayata bağlamadı. Bunu sana borçluyum. Çiftliğe dönmeni istiyorum.
Niye?
Sen olmayınca manasını yitirdi. Ev sensiz bomboş.
Emme, hoş gelmişsin.
Hoş gelmişsiniz.
Hayrola ya?
Bu kasketi daha evvel gören var mı?
Yok komutan, biz görmedik.
Ben de görmedim.
Emin misiniz?
He, eminiz.
Bizim buralarda pek böyle kasket takan yoktur komutan. Zaten acayip bir şey, yürüyün değil mi?
Komutan, bu kasketi niye soruyorsunuz ki?
Olay mahallinde bulundu.
Olay mahalle, dayımın öldürüldüğü yerde ama.
He, orada bulunmuş.
Fesubhanallah.
Allah rızası için şu kasketin sahibini bulun. Sorun, soruşturun.
Tamam emmi tamam, sen kendini üzme. Ben gerekirse bütün Adana'daki evlerin kapısını çalar sordururum. Merak etme sen.
Ben bu kasketi daha önceden gördüydüm. Sahibinin de kim olduğunu biliyorum.
Hayırdır inşallah.
Halide. Halide iyi misin? Halide tamam. Halide lütfen sakin ol. Halide tamam sakin ol. Tamam Halide. Halide sakin ol tamam. Tamam Halide. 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 Halide.
Kemal yavrum, hastaneye götürek hemen.
Halide.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.